Şunu da belirtmek lazım. Tabii insan sohbet meclislerinden, yani nasihat aldığı meclislerden. Bunu sadece sohbet meclisiyle sınırlandırmayalım. Mesela ben size şöyle bir soru sorayım. İsmet abi mesela sen gerçi şeydesin, işin merkezindesin ama hayatta gerçekten kendisinden tavsiye aldığınız, kendisi nasihat ettiğinde dinlediğiniz kaç kişi var veya ne kadar bu olay vuku buluyor hayatınızda? Nasihat eylemi. Anlatabildim mi? Yani biri size ayet okuyacak, hadis okuyacak ve hayatınıza yön verecek. Kaç kişi var böyle? Kaç kişiden? Yani Ayhan abiden dinliyor musun Haydar abi mesela? Efendim veya Yücel abi sen, Gürkan abi sana ayet okuyor, siz ona okuyorsun veya biz de yani aynı şekilde. Arkadaş ortamına girdiğiniz zaman da bambaşka bir şey dolaşıyor, değil mi? Bakıldığı zaman da burada bir boşluk var hayatımızda. Bu meclisler bu işi bir disipline döküyorlar. Hiç duymadığımız ayetleri, hadisleri duyuyoruz ve tabii ki Allah'ın yaratmasıyla hayatımızda bir değişim söz konusu olabiliyor. Bu çok hakikaten önemli. Şimdi Asır suresini hepimiz biliriz. Allah'ın acayip bir ifadesi var. Bu sure tabii ki saatlerce, günlerce üzerinde konuşulacak bir suredir de hani namazlarda da okuduğumuz vel asr, asra yemin olsun ne demek? Zaman, zamana yemini var. Zaman çok kıymetli bir şey. İnnel insane lefî husur ifade çok mühim. İnsan husrandadır. Yani insan ziyandadır. Allah bu husran kelimesini Kur'an-ı Kerim'de farklı mahallelerde kullanmıştır. Zâlike huvel husranul mubin. Mesela bu işte apaçık bir husrandır şeklinde, husrana uğrayanlardır şeklinde beyanatı var. Şimdi bakıldığı zaman da biz de hayatımızda hani ne kadar husrana uğruyoruz, ne kadar husrana uğramıyoruz. Bununla ilgili efendim şöyle bir düşündüğümüz zaman da, bir tefekkür ettiğimiz zaman da aslında ayet üzerinden hemen karşılığını buluruz. İnsan husrandadır. Husranda olmayan kimdir? İllellezîne âmenû, iman etmişler. Bir, yani madde sıralı. Ve amilus salihat, ameli salih işlemişler. Ve tevâssav bil hak ve tevâssav bis sabr. Hakkı tavsiye eden. Şimdi imanlıyız, ameli salihlerimiz yarım yamalak var ama hakkı tavsiye etmek veya sabrı tavsiye etmek dediğimiz ayette zikredilen dört maddenin Müslümanlar arasında konuşuyorum sizi tenzih ederek genel muhteva olarak efendim ikisi yok. Hakkı tavsiye etmek işte sohbet meclislerinin dışında pek olmuyor yani, anlatabildim mi? Bakkala gittiğiniz zaman da bakkaldan bir ayet duymuyorsunuz. Eve hanıma gittiğiniz zaman da hanım size bir ayet, çocuklar bir ayet veya siz onlara okumuyorsunuz. İnterneti açıyorsunuz, internette sohbet var, abdestiniz yok, videoya bakıyorsunuz. Feyiz yok. O videodan önce başka bir video izlemişsiniz. Yine oradan istifade söz konusu değil. Hatta Allah muhafaza insana bıkkınlık bile verebilir. Dolayısıyla bir hüsran, Allah'ın ifadesi, hüsranlık durumu tam anlamıyla bizden gitmiyor yani, onu söylemeye çalışıyorum. Biz şöyle bir misal verebiliriz. Hayatı nasıl yaşıyoruz? Arabaya bindiniz, buradan Düzce'ye gidiyorsun Yücel abi. Kaç saat? 3 saat.
İlk İstanbul'dan çıkana kadar sağa sola bakarsın, yanındakilerle muhabbet edersin. Ama trafiğe ana yola çıktıktan sonra, İstanbul dışına çıktıktan sonra bir konuşma kesilir. Aileyle gidiyorsan hele böyledir. Herkes susar, sen de susarsın ve gidersin. Hele araba artık 150'den sonra 140'la gidiyorsan artık yola kilitlenirsin. Sağa sola da çok bakmasın, aynaya da bakmasın. Bilirsin ki arkadan araba gelmiyordur veya gelse bile efendim ihtiyaç duymazsın. Ancak sola geçeceğin zaman da bakarsın veya sağa geçeceğin zaman da bakarsın. Yola kilitlenmiş bir vaziyette, elin viteste, hele araba otomatikse tamamıyla kilitlenmişsindir yani. Aynen böyle bir hayatımız var. Hayata gömülmüş, efendim hayata tamamıyla yoğunlaşmış, böyle arabada 150 ile giden bir araba, 200 artık neyse hızla giden bir arabanın içerisindeki şoför gibi anlık böyle efendim önüne bir şey çıksa arabayı bir anda kazaya sebep ettirecek şekilde hareket edecek bir şoför konumunda dalmışız gidiyoruz anlayacağınız. Uyuşmuşuz. Onun için mesela tavsiye ediliyor malumunuz. Araba kullanan şoförlerin belli bir süre durmaları, kalkmaları. Çünkü insanın beyni uyuşuyormuş. Herhalde 45 dakikadan sonra beyin uyuştuğu için kaza oranları çok ciddi manada artıyormuş. Hakikaten böyle yani. Kendimden bunu anlatıyorum. Aynen böyle işte hayata bakış. Onun için ben bunu kendi adıma söylüyorum. Bunu bizzat yaşıyorum. Ben internetten maalesef izlediğim videolardan çok istifade edemiyorum. Herkes istifade ama bilgi tabii ki bilgi anlamında bir değişim söz konusu oluyor. Bununla alakalı daha önceleri defalarca konuştuk. Onun için o meseleye çok fazla girmeyeceğim ama Allah'tan temennimiz, Allah'tan duamız bu meclislerin bizim için her manada hayırlı olmasıdır. Allah'tan isteğimiz bu meclislerin hayatımıza yön vermesidir. Allah'tan isteğimiz geçmiş zamanda yaptığımız hataların bundan sonraki hayatımızda en asgari seviyeye hatta imha olmasıdır. İnşallah bu meclisler hürmetine Allah bunu bizlere yaşatacaktır.